Oyunları sadece emojisinden bulabilir misin? Oğlum sen zaten emojisin lan.
Bana mı diyorsun? Gönder gelsin.
O zaman bu emojiler hangi oyunu temsil ediyor?
Bu bir kuş var ve kızgın bir emoji. Bu Angry Birds.
Doğru, biraz basitti bu aslında. O zaman bu emojiler hangi oyunu temsil ediyor söyle bakalım.
Bu araba, roket, gol, Rocket League.
Güzel, bayağı iyi gidiyorsun.
Bunlar ne, daha zor yok muydu daha zoru?
O zaman bu emojiler hangi oyundan?
At, avrat, kokonat, kılıç kalkan. Neydi bu oyunun adını biliyorum. Söyleme. Türk oyunu bu.
Evet.
Mount and Blade.
Doğru. Oha, bayağı iyisin lan. O zaman bu emoji hangi oyundan?
Bu kafasına sıkan bir cowboy mu ne bu? Bu Red Dead Redemption.
Doğrudur, Red Dead Redemption.
Aha.
O zaman son iki soruyu da bilirsen sana 15 lira atacağım.
Hadi lan, hadi yolla. Hor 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 hor.
<laughs> Bu kadar belli miydi ya?
Hor, hor, hor.
<laughs> Ve son olarak da bu emojiler hangi oyun?
Ne oluyor lan?
Lan nereye kayboldu?
Yerli ve milli gururumuz. Dünyanın en iyi oyunu. Erzurum. Saz çalın, saz çalın. De, de.
Lan oğlum adam ata binip gitti. Bu oyunları sadece